Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şiş ile birleştirmeyi göstereceğim. 3 parça roba ördüm. Ördükten sonra kesmedim. Birleştirmeleri şiş ile yapacağım. İğne ile değil, şiş ile yapacağım birleştirmelerini. Hepsini ayrı şişe geçirdim. Şimdi birleştirmelere geçelim. İki taraftan da mesela ön, bu arka, bu ön. İki ilmeği de şöyle bakın. Bir buradan, bir buradan alıyorum. İkisinin de içinden geçiriyorum. Bırakıyorum. Tekrar göster. Bir buradan, bir bu ilmeği, bir de bu ilmeğimi alıyorum. İçlerinden geçiriyorum. Bırakıyorum. Şimdi kesiyorum. Kesme işlemimiz bir arka, bir ön, ikisini de içinden geçirip bırakıp bu şekilde. 1, 2, tek omuzu bitirdim. Arkadan kestim. Bu arkadan, önden de bu şekilde. Bu şekilde şişle birleştirme. Omuz yerleri de belli oluyor. Bu arkası, bu da ön taraftan.
Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.